Evet, iyi akşamlar. Karavan Transfer tekrar yollarda. İzmir, Bornova'dan İlker Bey'in Adrese Karavan sitesinden alınan karavanı İstanbul, İzmit tarafına transferini gerçekleştiriyoruz. Ares Luna serisi başkent karavanı. İki ranzalı, bir yataklı, tuvalet, banyo, duş serisi olan yerli bir karavan. Çok güzel bence. Bence ideal aileler için kullanılabilir. Güzel. Biz de şu anda yolda bir yerde durduk. Burada ihtiyaç malzemelerimizi aldık. Şimdi kendimize biraz zaman ayırıp istirahat edeceğiz. Yarın da sabahleyin istirahatimizden sonra yola devam edeceğiz. Öğleden sonra 4 gibi 5 gibi karavan transferi bitirip Volkan Bey'in arkadaşına karavanı teslimini yapacağız inşallah. Takipte kalın. Takip edin. Herkese iyi geceler.